Arkeoloji dünyasında bir haber verdiğimizde bazı başlıklarda işte çığır açtı ya da çok önemli bir haber diye başladığımız yerde biraz daha açar mısınız gibi yorumlar geliyor. Bu anlamda söylemek istedim ben de bu ön kısmı. Giriş yapacağımız haberle ilgili gelmeden önce şöyle bir şey hayal edin. Yani antik dünyadan kalan bir yerleşim yeriyle ilk kez karşılaşıyoruz ve kafamıza nasıl sorular gelir? Bunu videoyu durdurarak da düşünebilirsiniz aslında. Çünkü haberimizin içeriğinde evet antik dönemde kalan bir yerleşim yeri var ve bu yerleşim yeriyle ilgili arkeologlar yeni bir keşif yapmışlar. Yani tarihlendirme yöntemi yapmışlar daha doğrusu. Çünkü böyle bir yerle karşılaştığımız zaman aklımıza ilk sorular neler olur? Buraya ilk kez kimler geldi? Ya da bu yerleşim yeri ilk kez ne zamandan beridir var? Ne zamana kadar devam etmiş gibi sorular gelir. Bu düşünceler, bu sorular çerçevesinde haberimizi izlediğinizde, dinlediğinizde neden çığır açan bir keşif olduğunu aslında daha iyi anlayabiliriz. Milattan önce beş bin iki yüz elli dokuzdaki Büyük Güneş Fırtınası Yunanistan'daki tarih öncesi Dispilio yerleşiminin kesin olarak tarihlendirebilmişler. Yani Yunanistan'ın kuzeyinde Dispilo denilen bir yerleşim yeri var. Antik dönemden kalmış bu yerleşim yeri ve bu dönem arkeologları bu yerleşim yeri acaba ilk kez ne zamandan beridir var sorusunu sorduklarında şöyle bir yöntem deniyorlar. Milattan önce beş bin iki yüz elli dokuzda büyük bir güneş fırtınası var ve bu fırtınanın izleri acaba o yerleşim yerindeki ahşaplar üzerinde bir iz bırakmış olabilirler mi diye. Ayrıntılarını Özcan'dan dinleyelim.
Aslında burada şöyle bir düzeltme yapayım ya da ekleme yapayım. Arkeologlar geliştirmiyor bu yöntemi. Zaten mevcutta kullanılan dendrokronoloji yönteminin daha detaylı biçimde tarihlendirme yapmaya olanak veren bir yöntem geliştirilmiş. Bu yöntemi de Japonya'da iki bin on iki yılında bir fizikçi tarafından bu yöntem geliştiriliyor. Biraz sonra da detaylıca konuşacağımız yöntemi geliştiren Fusa Miyake adındaki bir fizikçi. Ben ilk başta Miyake ismini filan duyunca, Japonya'daki bir fizikçiden bahsedilince sanki böyle yaşlı birisinden, çok daha öncesinden keşfedilmiş bir yöntemden bahsediliyor gibi bir hayal kurmuştum. Ama böyle biraz araştırınca aslında genç bir fizikçi tarafından bu yöntem geliştiriliyor. Sonrasında arkeolojik kazı alanlarına uyarlanıyor. Bu yönteme geçmeden önce Dispilio yerleşiminden istersen biraz bahsedelim. Dispilio arkeolojik yerleşim yeri Yunanistan'ın kuzeyinde yer alan bir yerleşim. Bir gölün kenarında yer alıyor. Daha doğrusu bin dokuz yüz otuzlara kadar gölün içinde yer alıyor. Çünkü su seviyelerinin zamanla artmasından dolayı yerleşim yeri su altında kalmış. Ama bin dokuz yüz otuzlardan itibaren bölgede yapılan inşa faaliyetlerinden kaynaklı göle giden su kaynaklarında azalma olmasından dolayı gölün seviyesi düşmüş ve bunun üzerine oradaki yoğun biçimde yer alan ahşap kazıklar görülünce bin dokuz yüz otuz iki yılında arkeolojik kazılar başlatılıyor. Bu gerek Yunanistan arkeolojisi açısından, gerek Balkanlar, gerek Türkiye arkeolojisi açısından aslında önemli kazılardan bir tanesi. Yani referans olması açısından önemli. Çünkü uzun yıllardır kazısı yapılan ve göl kenarında olan bir yerleşim. Sanırım da Yunanistan'da göl kenarında yapılan tek tarih öncesi döneme ait yerleşim yeri. Bu anlamda da değerli. Şimdi senin girişte de bahsettiğin o yöntem aslında dendrokronoloji yönteminin daha ayrıntılı biçimde yapılmasına olanak veren bir yöntem. Miyake'nin geliştirdiği yöntemden bahsediyorum. Dendrokronoloji ilk kez Amerika'da, o da galiba bin dokuz yüz otuzlardaydı sanırım, geliştirilen bir yöntem. Yine arkeologlar bu yöntemi geliştirmiyor. Farklı bilim dallarından uzmanların geliştirdiği yöntem zaman içinde arkeolojik kazılara uyarlanıyor. Çünkü arkeolojide öyle ya da böyle kazısı yapılan yerleşim yerlerinin tarihlendirmesi, bir kronolojisi oluşturulmaya çalışılır. Bunda da farklı yöntemler uygulanır. En eski yöntemlerden bir tanesi tipolojik yöntemdir. Yani daha öncesinde çok eski tarihlerden itibaren mesela Troya kazıları yapılır. Oradan çıkartılan seramiklerin zaman içinde bir kronolojisi oturmuştur artık. Daha sonrasında çevre bölgelerde yapılan kazılar, mesela Troya kazılarındaki çıkan seramikleri kendilerine referans gösterip benzeri bir tarihsel kronoloji oluşturulur. Ama bu çok geleneksel bir yöntemdir. Hani ayrıntılı tarihlendirme yöntemi yapmaya kısmen olanak verir. Çok uzun süredir de karbon on dört üzerinden yapılan bir tarihlendirme var. Karbon on dört de dendrokronoloji yöntemi zaten en geleneksel yöntemlerden bir tanesi. Ayrıca farklı farklı tarihlendirme yöntemleri de bulunmakta. Bunlar yaygın olarak yapılan yöntemler. Dendrokronolojinin şöyle bir sorunu var aslında. İklim farklılıklarının net olduğu bölgelerde dendrokronoloji verileri daha sağlıklı olabiliyor. Yani yıl içinde sıcak ve soğuk hava değişkenliklerinin olduğu bölgelerde dendrokronoloji verileri biraz daha, daha net tarihler veriyor. Ama böyle yılın mesela ekvatoral bölgede dendrokronoloji tarihlendirme yapma olanağı daha kısıtlı. Mesela daha bize kötü veriler verir oradan ağaç halkalarından elde edilen yöntemlerde. Yani Türkiye, Balkanlar bu anlamda kısmi olarak şanslı bölgeler ama yaygın olarak mesela daha sağlıklı verilerin ve bu anlamda ağaç halkalarına ait verilerin de çok fazla olduğu bölgeler Amerika'nın kuzey bölgeleri, işte Avrupa'nın kuzey bölgelerinde bunlar daha çok yapılıyor. Ya da ağaçların cinsi dahi bu yöntemin uygulanmasında temel faktörlerden birisi. Mesela meşe ağacı bulunabiliyorsa bir kazıda ondan daha böyle ayrıntılı bilgi etme olanağı var. Ama günün sonunda daha böyle biraz geniş aralıklarda bu tarihler bizlere verilebiliyordu. iki bin on iki yılında Miyake şunu keşfediyor aslında. Tarihin farklı dönemlerinde özellikle güneşteki büyük patlamalardan kaynaklı yoğun böyle karbon salınımları olabiliyor. Bu da ağaç halkalarında o yılki veriler, yani ağacın tuttuğu her bir halkada daha fazla karbon miktarı olabiliyormuş. Yani daha öncesinde bilinen mesela milattan önce beş bin iki yüz elli dokuz tarihi yine bir büyük bir güneş patlamasının olduğu bir tarih, yani fizikçiler tarafından zaten ya da astronomiyle uğraşanlar tarafından keşfedilmiş bir tarih. Şimdi bu Dispilio'daki yerleşim yerindeki bu ağaç halkalarından yapılan evlerin olduğu dönemde aşağı yukarı aynı döneme denk geliyor. Bundan dolayı Miyake'nin keşfettiği bu güneş patlamalarıyla ilgili tarih verileri dendrokronolojiden elde edilen verilerle karşılaştırılıp, tabii bunun detaylandırılması biraz daha çok uzmanlık gerektiren ve üzerinde çok okunup keşke uzmanlarıyla doğrudan konuşup bizlere anlatsalar. Bir yöntemle orada yüz yüz elli yıl aralığında bir inşa faaliyetinin Dispilo'da Neolitik dönemde yapıldığını öğreniyoruz. Yani bize çok daha detaylı bir tarihlendirme sağlıyor. Bu da kazıcılara şunu bizlere söylüyor. Yani bu sayede sadece Yunanistan'ın değil, Balkan arkeolojisinin geneline de referans olacak bir kronoloji sağlanmış olacak buradan elde edilen veriler sayesinde.
Evet, ben de şöyle bir ekleme yapmak isterim bunun üzerine. Fotoğrafı gördüğüm zaman o göl çekildikten sonra ahşaplar kalmış böyle direkler. Yani o direklerden o görseli gördüğümde direkt aklıma Venedik gelmişti. Yani Venedik'te de aynı mantık. Yani denizin altında o ahşapların işte evleri tutma hali var. Tabii çok benzer değil. Yani orada özel olarak zaten deniz olan bir yere yapıyorlar Venedik'te. Ama hani suyun onu ahşap olan şeyi bozmaması çok ilgimi çekmişti. Ve bir de bugün o ahşaplardan yola çıkarak aslında milattan önce kaç bin yıl öncesinde bu ahşapların kullanıldığını görüyorsun. Bu yöntemle çok ilginç. Oradan işte bir güneş fırtınasının etkisi o ahşabın üzerinde olmuş. O ahşaptan da yola çıkarak tarihlendirme yapalım mantığı gerçekten de çok heyecan verici bir mantık gibi geldi bana da.
Şöyle bir ekleme yapayım. Yani Miyake ya da bu tarz fizikçiler şundan da bahsediyor. Mesela son iki yüz yılda bu tarz işte güneş patlaması veya uzaydaki farklı sebeplerden dolayı, e, oluşan patlamalar son iki yüz yılda olsaydı bugün yoğun biçimde elektrik sistemlerini kullanıyoruz ve hayatımızın çok önemli bir parçası artık, yani yeme içme gibi bir durumu var elektriğin. Yani elektrik sistemlerinin yoğun biçimde bozulma ihtimalinin olacağından da bahsediyorlar. Ayrıca şöyle bir ekleme yapmak istiyorum Dispilo hakkında bu arada. Onu da ben bilmiyordum açıkçası. Daha önceden sanırım denk gelmemiş ya da okumamıştım böyle bir bilgiyi. Bazı ahşaplar üzerinde böyle alfabe tarzı işaretler bulunmakta. Yani hatta şu tartışmayı yürütüyorlar. Aslında Neolitik dönem artık tarih öncesi dönem diye bahsetmek çok doğru değil. Çünkü aslında proto yazı tarzında bir yazı burada varlığını göstermiş diyorlar ve birçok bayağı da bir ahşap örnekleri var. Şöyle bir bakınca gerçekten de acaba yazı sistemi olabilir mi diye insan düşünmüyor değil ama tabii ki bu yazıyı Sümerler keşfetti ve bugüne kadar gelen bir aktarımla biz yazıyı kullanmaktayız. Bunlar hepsi tartışmaya açık konular tabii.
Tabii yeni bir keşfe kadar bizim için halen ilk yazı Sümerler için ama keşif yapıldığı anda da değişebilir. Arkeolojinin de güzel yanı bu.